Merhaba arkadaşlar. Bugün Skoda Kamiq'e bakacağız. Gördüğünüz gibi kapı falan böyle. Şöyle bir şey var. Şöyle bir radyo var. Böyle bildiğimiz gibi. Burası da böyle otomatik şarj şeyi var. Ama bunun kapağı yok. Bir an manuel zannettim. İşte şöyle de şey var arkadaşlar. Böyle. Şimdi son olarak arkası. Ay son olarak diyorum arkadaşlar, pardon. Bir bagaja bakalım. Bagaj böyle kocaman. Farlar falan böyle. Şimdi arka dizayn. Arka dizayn böyle. Tam olarak. Şöyle göstereyim. Böyle. Yeni almış Skoda kokuyor. Kapıları da kapatalım. Arkadaşlar. Motorda bakalım. Şimdi. Motoru açabiliyor muyuz?
Hayır, kapalı. Bu modellere bakamıyoruz.
Arkadaşlar motora bakamıyormuşuz. Hepsi motorlara bakamıyor. Hepsinde. Ay hepsinde diyorum. Mesela bazılarında bakıyor, bazılarında bakamıyor arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz ve bay bay.